Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere biraz yeni istiladan bahsetmek istiyorum. Çok güzel bir istila. Ben şu anda yanlış yöne doğru bakıyorum. Kapıyı göstereceğim size. Bu kapının bu tarafında şimdi köşk artık kampta 3 tane ayrıca kapı var. Gördüğünüz gibi. Bu 3 kapının üçüne de saldırı oluyor. Artık evlere falan saldırı yok. Direkt kampın kapısına saldırıyorlar ve çok hızlı bir şekilde zombileri öldürebiliyorsunuz. Çok da kolay oluyor. Şimdi sizlere kısaca şöyle bir 5 dakikalık falan zombi istilasının videosunu çektim. Hem lagın olmadığını göstermek için, kasma sorununun yaşanmadığını, hem de zombilerin seviyesini falan bunlardan bahsetmek istiyorum. O arkadaki duvarın üstünde surlarda işte bombalar da var. Oradan bomba da atabiliyorsunuz. Bir kişinin bombanın başına geçmesi lazım. Ben bombanın başına geçmedim. Direkt size aşağıdan, merkezden haber vereyim de yaptım. Şimdi uzaktan ayak sesleri geldi dediği boss geliyor. Belirli aşamalarda bosslar geliyor. Büyük bosslar, o bossları öldürmeniz lazım.
Son boss'umuz geliyor. Son boss'umuz geldikten sonra bunu öldürüyoruz ve savunma bitiyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde bitirebiliyoruz hızlıca. Umarım yardımcı olabilmişimdir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.